Arkadaşlar herkese yeni bir videodan tekrardan merhabalar. Bugün sizlerle beraber Türkiye'nin en tehlikeli semtlerini inceledim. Gelin videoya geçelim. Hepinize iyi seyirler. Gaziantep Vatan Mahallesi. Sadece Google'da bir sürü cinayet haberleriyle nam salmıştır. Esrarengiz ölümleriyle bilinen bir mahalledir. Yolda giderken arabanızın önünü kesip gasp edebilirler. Eskişehir Kuyubaşı Mahallesi. Kaçakçılık ve uyuşturucu şebekelerinin çok olduğu, ne kadar baskın yapılırsa yapılsın asla bitmeyen olaylarıyla ünlüdür. Eskişehir'in en tehlikeli mahallelerinden biridir. Zeytinköy Antalya. Burası bir sürü polisin uyuşturucu baskını yapılmasıyla ünlenen ve yan kesici, gaspçı, torbacı, kapkaççı ve daha birçok olaylarıyla Antalya'nın en tehlikeli semtlerinden birisidir. Trabzon Faroz Mahallesi. Burası daracık sokaklarda yankılanan silah sesleri ve kavgaları ve balıkçılarıyla ünlüdür. Buraya farklı bir takımın formasıyla bile girmek bir hayli tehlikelidir. Konya Doğanlar Mahallesi. Kavgasız bir günü bile olmayan, herkesin birbirine bıçak çekmesi, hatta küçük çocukların bile yanında bıçak taşıdığı bir mahalledir. Bu olaylar nedeniyle Konya'nın en tehlikeli mahallelerinden birisi haline gelmiştir. Afyonkarahisar Çavuşbaş. Burada elini kolunu sallayarak gezen yabancılar hiç olmamış. Hatta bir aile çocuklarım ders çalışıyor, müziği kıs dediği için canice katledilmiştir. Çarşamba Samsun. Çocuk yaşta herkesin silah taşıdığı, uyuşturucu kaçakçılığının çok olduğu bir mahalledir. Burası Samsun'un en tehlikeli mahallelerindendir. Bağcılar İstanbul. İstanbul'un üçüncü büyük semtidir. altı yüz bin nüfusuyla her türlü insanı barındırır. Dört bir yanı gri dumanlarla kaplıdır. İstanbul'un en tehlikeli mahallelerinden birisidir. Trabzon Çömlekçi Mahallesi. Genellikle Rus, Gürcü ve Azeri insanların bu mahallede bulunduğu ve Türkiye'nin en büyük genel evinin burası olduğu söyleniyor. Sokaklarında Rus, Gürcü ve Azeri kadınlar çok sık görülür. İstanbul Babakdere Mahallesi. Burası halk arasında çalınan arabaların Ve parçalandığı yer olarak bilinir. Gündüzleri bile çok tehlikeli bir mahalledir. İstanbul Tarlabaşı birçok eşkıya dizilerinin çekildiği bir yerdir. İstanbul'da en çok uyuşturucu satılan yerlerden birisidir. Her türlü insanın bulunduğu İstanbul'un çok tehlikeli mahallelerinden birisidir. Diyarbakır Bağlar. Çok yoğun çatışmaların olduğu, suç sayısının fazla olduğu bir mahalledir. Sokağa çıkma yasağının çok olmasıyla bilinen Diyarbakır'ın en tehlikeli bölgelerindendir. İstanbul Hacı Mustafa. Burası da uyuşturucu nedeniyle narkotik polislerinin en çok baskın yaptığı yerlerden, yerlerdendir. Buraya bırakıyorum ki buradan geçmesi bile çok tehlikeli bir mahalledir. İstanbul Gazi Mahallesi. Her türlü olaya karşı protesto yapılmış bir mahalledir. Bitmek bilmeyen çatışmalar ve olaylarıyla İstanbul'un en tehlikeli mahallelerinden birisidir. Tekirdağ Kore Mahallesi. Burası kaçak elektrik ve su kullanımının yaygın olduğu ve tapusuz evlerin bulunduğu bir yerdir. Yolda ilerleyen bir arabadan bile bir şey çalınan bir mahalledir. Buradan arabanızla, hele de jipinizle geçerseniz frene asla basmayın. İstanbul Sarıgöl Mahallesi. Sokaklarında her gece düğünlerin olduğu bir mahalledir. Ne kadar eğlenceli olsa da uyuşturucu konusunda en baş bölgelerden birisidir. İzmir Kadifekale Mahallesi. Polisin bile kolay kolay giremediği bir mahalledir. İzmir'in manzarası en güzel gecekondu semtidir. Yolda giderken bile nereden geldiğini bilmediğiniz bir bıçak yüzünden hayatınızı kaybedebilirsiniz. Sokakta dolaşan çocuklar bile yanınızdaki elektrikli cihazları almak için size... Mersin Çilek Mahallesi. Yolda ilerleyen arabaların taşlanmasıyla meşhurdur. Suriyeli bir çocuğu kaçırıp fidye istemişlerdir. Parayı alamayınca çocuğu öldürmüşlerdir. Mersin'in olaylı en tehlikeli mahallelerindendir. Adana Yüreğir Mahallesi. Eğer buraya yolunuz düşerse kavgaya veya bir olaya karışmayın. Ya mezara ya da hapise gidersiniz. Ankara Çinçin Mahallesi. Yapılan baskınlarda kilolarca uyuşturucu yakalanan, polisin bile kolay kolay giremediği bir mahalledir. Şu anda yapılan kentsel dönüşüm ve gecekonduların yıkılmasıyla Çinçin Mahallesi dağıtılmıştır.